Selamun aleyküm sevgili dinleyenlerim. Bu podcast'te zıtlığın perdesini aralayacağız. Kur'an'da bazı ifadeler ilk bakışta birbirine zıt gibi görünür. Nisa suresi 29. ayette nefsinizi öldürmeyin derken Bakara suresi 54. ayette nefsinizi öldürün der. Birinde Allah insanın canına kıymasını yasaklar, diğerinde ise bizzat nefsinizi öldürün buyurur. Peki bu bir çelişki midir? Yoksa Kur'an'ın çok katmanlı dilinin bir yansıması mı? Nisa 29. ayette yaşamı korumaya davet eder. Kendinizi veya birbirinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir der. Bu ayet hem intiharı hem de haksız yere bir cana kıymayı yasaklar. Arapçada enfüseküm kelimesi hem kendiniz hem de toplumda olan kardeşleriniz anlamına gelir. Yani bu emir iki boyutludur. Bireysel, cana kıymamak, bedene zarar vermemek. Toplumsal, birini öldürmemek, adalet içinde yaşamak. Bu yönüyle ayet insan hayatını Allah'ın emaneti olarak görür. Allah size merhametlidir ifadesi ise ölümü değil yaşamı korumanın ilahi rahmetle bağlantısını vurgular. Bakara suresi 54. ayette şöyle buyruluyor. Yaratıcınıza tövbe edin ve nefislerinizi öldürün. Bu yaratanınız katında sizin için daha hayırlıdır. Bu ayet İsrail oğullarının buzağıya tapma günahı sonrası arınma sürecine de işaret eder. Hz. Musa onlara yaratanınıza yönelin, nefislerinizi öldürün diyerek içsel bir dönüşüm çağrısında bulunur. Klasik müfessirler bu ifadeyi literal olarak yorumlayarak suçluların gerçekten öldürülmüş olabileceğini söylerler. Ancak tasavvufi ve çağdaş yorumlar bu emri manevi anlamda nefsin terbiyesi olarak değerlendirirler. Ve nefsinizi öldürün, yani benliğinizi arındırın, egonuzu susturun anlamına geldiğini söylerler. Bu durumda ayet kendini yok etmek değil, kendini aşmak anlamına gelir. Zıtlık mı, tamamlayıcılık mı? İlk bakışta biri yaşatıyor, diğeri öldürüyor gibi görünse de aslında ikisi de hayatı kurtarmak içindir.
Ayet Nisa 29. Nefsinizi öldürmeyin, yaşam hakkı, bedeni koruma. Ayet Bakara 54. Nefsinizi öldürün. Günah sonrası arınma, ruhu arındırma, tövbe etme. Bu ayetlerden birincisi bedenin yaşamını, ikincisi ise ruhun dirilişini emreder. Yani Kur'an hem yaşatır hem de içsel ölümü, yani benliğin arınmasını öğütler. Tasavvufi yorum şöyledir. Sufiler bu iki ayeti şöyle açıklarlar. Nefsi öldürmek, canı diriltmektir. Gerçek ölüm insanın ruhsal karanlığa düşmesidir. Gerçek diriliş ise nefsin arınmasıyla başlar. Böylece öldürmek kavramı burada dönüşüm anlamı kazanır. Kibir tevazuya, hırs kanaate, isyan teslimiyete dönüşür. Sonuç, nefsine kıymadan nefsini aşmak. Kur'an'daki bu iki emir aslında insanın iki cephesine yöneliktir. Bedenine zarar verme, nefsini arındır, tövbe et. Yani kendini öldürme ama benliğini öldür. Böylece görünen zıtlık aslında insanın bütünlüğünü koruyan bir denge oluşturur. Kur'an hem hayatı hem kalbi diri tutmanın yollarını aynı anda gösterir. Kur'an'daki bazı çelişki gibi gözüken ifadeler aslında çelişki değildir. Örneğin bu ayetler, nefsinizi öldürmeyin ve nefsinizi öldürün. İlk bakışta çelişki görünse de aslında insanın yaşamını koruma ve ruhsal arınma çağrısı yapar. Bu emirler bireysel ve toplumsal boyutlarda insan yaşamını ve içsel dönüşümü teşvik eden bir dengenin parçasıdır.